on Mayıs iki bin yirmi iki iş gücü istatistiklerine göre işsizlik oranı on bir virgül dört oranındayken Urfalılar gençlerin iş beğenmediğini söyledi.
Urfa'da işsizlik yok. Urfa'daki gençler çalışmıyor. Şimdiki gençler hepsi gezi tozi. Yani şimdi sanayi esnafı çırak gezi çırak bulamıyor. Ondan sonra fabrikalarda eleman aranıyor, eleman bulamıyor. Yani millet kendi kendine iş yok, iş yok diyor ama iş çok. Yani şimdiki gençlere baktığıma göre, yani şimdi gençler eğer ki çalışmak isterse nerede elini nereye atarsa çalışır. Yani ekmeğini çıkarır. Bir genç insan elini taşa atsa taştan ekmeğini çıkarır. Ama ki çalışmak istemiyorsa tabii ona buna der ki iş yok, çalışmıyoruz. Yani nasıl diyeyim, beleş para arıyorlar.
İşsizlik diye bir şey yok. Nasıl işsizlik var? Olur mu ne işsizlik ya? Millet herkes yediğinden içtiğinden yere kalmıyor ki. Para çok. Şükür etmiyor. Şükür yok. En başta o. Şükür edene Rabbim fazlasına verir. Yeter ki şükür olsun. Aza kanaat eden Rabbim çoğunu gönderir.
İş beğenmiyor. Herkes bir kafada çekip gidiyor. Zaten üniversite okunduktan sonra da el sanatları bitti. Bütün sanatkarlar hep öldü. Ha memur olurum, ha bilmem bir yerde iş kururum. Hepsi hayal. Hayal ürünüyle yaşıyorlar. Çalışsınlar, esnaf olsunlar, bir sanatkar olsunlar. Hani büyüklerimiz değil ya, altın bilezik. Ellerinde bir altın bilezik olmasa hepsi aç kalır.
Türkiye'deki işsizliği neye bağlıyorsunuz?
İş beğenmemezlikten. Türkiye'de de burada da iş beğenmiyoruz biz. İçerimize söylediğimiz zaman büyüklerin sözlerine uysunlar. Tamam mı? Ben içeri giriyorum. yirmi yaşında oğlum ayağını uzatmış, ayağım değiyor, tepe takla gidiyorum. Gençlik mi kalmış? Ne terbiye kalmış, ne edep kalmış.
Kolay paraya kaçıyor şu an. Hepsi masa başı para istiyor. Mesela inşaatlarda falan sanayide kimse çocuğunu göndermiyor şu an. O yüzden işsizlik de var. Herkes bir mesleğe adansın. İleride meslek çok kıymetli olacak. Tek tavsiyem budur. Herkes okudu mu bu diğer işleri kim yapacak? Mecburen meslek de çok önemli.
Yani Urfa'daki işsizlik, bu Suriyeliler gelse iş çoğalır. Bir de bizim milletvekilleri çalışmıyor. Maaşı lup diye cebe atıyor direkt. Yani bir ilgilenin Urfa'nın şeylerinden ilgilenmek yok hiç yani. Suriyeliler gelse çözülür vallahi. Hem ev kiraları düşer, her şey düşer otomatikman.
Urfa'daki işsizliğin şeyi belli zaten. Türkiye iyi yönetilemiyor. Ondan sonra yatırım yok.
E, bu nedenle işsizlik var yani. yüz kişide beş kişi beğenmemiş olabilir. O da zaten çalışmak istemiyor. Sonra adam tahsil görmüş, üniversite okumuş. Önüne gelen her işte de çalışmaz o. İşte onlara beğenmiyor diyor, diyorlar.
Su meydanında fırın çalıştırıyordum. Şu anda fırınım kapalı. Hızmal'da fırın çalıştırıyordum. Şu anda yine fırınım kapalı. Teyitli bunlara. Hani öyle bu.
Peki neden? Neden hepsi kapalı?
Abla Suriyeliler geldi. İlk geldiğinde hoştu. on T L veriyorlardı, işte kilo diyorlardı. Hepsinden ekmek. Biz onlardan ekmek ver. Şu anda benim o fırınım kapalı. sekiz tane işçim boş. Burada kapalı boş. Önce duydun mu? Urfalı bir insan balcandan şikayet etmiş ya. Balcan alamıyor abla.
Her şeyi betona yatırdık. E, istihdam sıkıntımız var ülke çapında. E, fiyatlar aldı başını gitti. E, enflasyon öylesine. Biz e, şu anda yani e, dışarıya mahkum durumdayız. Biz kendimize yeten tarım ülkesi iken e, buğday ihraç ederken buğday ithal etme durumuna düştük. Bu şimdiki durum değil zaten. Yani on beş yirmi yılki bir süreçte olan şey. Bir yılda iki yılda olacak bir olay değil. İşte bundan dolayı e, halkımız hem ekonomik yönden hem işsizlik yönünden e, mağdur durumda. E, bu da mültecilere, herkese kapıyı açmamız. Zaten bizim nüfuzumuz yeterli fazla. E, onu barındır, ona iş imkanı sağla. Ona bir iş imkanı sağlamadan bir de mültecilere